Herkese merhabalar. Kırklareli merkeze bağlı Üsküp beldesi Mehmet Çavuş Mahallesi'ndeyiz. Burada 5715 metrekare şu görmüş olduğunuz alanda bir tarlamız var. İmara 620 metre mesafede oldukça yakın, yerleşim yerine yakın, şu karşıda görmüş olduğunuz toki bloklarına yakın yürüme mesafesinde. Toki bloklarının ön tarafında ikinci etap çalışmaları var şu an, bitmek üzere. Ondan sonra üçüncü etap başlayacak. Bölge sürekli gelişmekte olan bir yer. 5715 metrekare tarlamızın içine çiftlik, krevi, bağ tarzı yapılar yapabilirsiniz. İlerisi için yatırım fırsatı niteliğinde dediğim gibi imara 620 metre yakınlıkta, Kırklareli merkeze 16 kilometre mesafesi var. Organize sanayi bölgesine 7 kilometre mesafede resmi yolu mevcut. Ulaşımı yaz kış kolay. Beldeye yakın. Hem oturumluk hem yatırımlık olarak değerlendirebilirsiniz. Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum.